İyi günler değerli izleyiciler. Türkiye'nin Ekonomi Televizyonu Ekotürk T V'de e, sizlerle beraberim. Emtia piyasasında neler oluyor? Son dakika gelişmelerine bakıyoruz. Şu anda görünen petrol tarafından yüzler gülerken e, değerli madenler tarafında satış baskısının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle altında bin sekiz yüz elli kırıldıktan sonra satış baskısı kuvvetlendi. Arkasına yatan faktör neydi? Aşı haberleri tabii ki. Aşı haberlerinin etkisiyle birlikte aşağı doğru sarkan bir altın fiyatı baskılanması gördük. Genelde sırf altında değil, hemen hemen bütün değerli madenler tarafında bu seyir devam ettiğini söylememiz mümkün. Haber başlıklarımıza bir bakalım. Ondan sonra fiyatlamalarla seyrimize devam edelim. Goldman Sachs'tan A B D'nin dördüncü çeyrek ve ilk çeyrek gayri safi yurt içi hasıla tahminleri düşürdüğünü biliyoruz. Covid on dokuz enfeksiyon dalgasının ve yeni kısıtlamalar ile boğuşurken Amerika, Goldman Sachs'a mevcut çeyrek ve iki bin yirmi birin ilk çeyreği için ekonomik beklentisini düşürdü. Yetkili John Hatzis'in açıklamasına göre koronavirüsün hızlı ve geniş tabanlı yeniden dirilişi dördüncü ve birinci çeyrek gayri safi yurt içi hasıla tahminlerimizi düşürmemizin neden oldu diye konuştu. Aynı şekilde İngiltere'de biliyorsunuz Avrupa'da Covid ile boğuşuyor. Covid on dokuzda mücadele planını açıkladı. Ee, yeni planına göre salgınla mücadele kapsamında hayata geçirilen karantinanın iki Aralık'ta sona erdirileceği ve ardından ve bahara kadar da üç aşamalı bir plana geçileceği belirtildi. Ayrıca İngiltere'de gelecek haftadan itibaren statlarda dört bine kadar seyirci alınması planlandığı da gelen bilgiler arasında yer aldı. Biden'dan Trump'ın geçiş süresi, sürecini başlatmasından onay vermesinden memnuniyetle karşıladığını belirtelim. Donald Trump yönetiminin kendisi ve ekibi, Biden tarafından ekibinin geçiş süreci için federal kurumlardaki kaynak ve hizmetlere erişimi onay vermesi memnuniyetle karşılandığı bildirildi. Biden'ın Hazine Bakanlığı'na eski F E D Başkanı Yellen'ın getirilmesi bekleniyor. Yellen'ın gelmesi de güvercin bir şahıstır. Piyasalar üzerinde olumlu etki yaptığını iki gündür de borsalarda yukarı doğru bir seyir olduğunu belirtelim. Dünya Sağlık Örgütü tarafından da aşı çalışmalarındaki olumlu haberlerin tünelin sonundaki ışık göründü e, sinyali geldi. E, Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Doktor Tedros Adhanom tarafından yapılan açıklamada aşı denemelerinden gelen son olumlu haberlerle bu uzun ve karanlık tünelin sonundaki ışık daha da parlaklaşıyor dedi. Bu da piyasalar üzerinde olumlu etkisi olduğunu belirtebiliriz. Qantas Havayolu Şirketi'nden uluslararası yolculara Covid on dokuz aşı zorunluluğu getirilecek haberi de yansıtıldı. Önümüzdeki dönemde Covid on dokuz aşısının gelecekteki uçuşlarda uluslararası yolcular için zorunluluk haline getirileceği belirtiliyor. Bakalım nasıl tepkiler alacak önümüzdeki dönemde. Fiyatlamalara bakalım. Altın bugün de sıfır nokta altmışlık düşüşte bin sekiz yüz yirmi beş sınırında. Uzun zamandır biliyorsunuz bahsettiğimiz bin sekiz yüz yirmi üç bölgesi sonunda geldik, dayandık o bölgeye. Bakalım bundan sonraki seyir nasıl cereyan edecek.
Gram altın dört yüz altmış iki T L'de sıfır nokta yetmiş üçlük düşüş var. Gümüşte yirmi üç nokta kırk biri görüyoruz. Orada da kritik eşiklerin altına geldik. sıfır nokta yetmişlik düşüş var. Gram gümüş beş doksan ikide sıfır nokta seksen üçlük düşüşte. E, Dolar T L'de bugün biraz değerlenme var. Dün yedi doksan dörtlere, yedi doksan beşler test etmiştik. Bugün yedi seksen yedilerde, yedi seksen sekizlerde seyrediyor. E, B D D K tarafından aktif rasyo açıklaması gelmişti. Onun etkisiyle yedi doksan beş, yani yedi doksan üzerindeki seyir yedi seksenlere doğru kaydığını gösteriyor bize. Bakalım hareketin devamı nasıl olacak? Özellikle bugün yapılacak bir on yıllık tahvil ihalesi var. Oradan çıkacak sonuçlar e, piyasa üzerinde nasıl bir etki yapacak yakından takip ediyor olacağız. Euro dolar paritesinde tekrar bir on dokuza doğru yakınlaşma var. sıfır nokta yirmi sekizlik güçlendiğini görüyoruz Euro doların. W T I'de sıfır altmışlık birimle kırk üç dolar üzerindeyiz, kırk üç otuz iki. Brent sıfır nokta yirmi sekizlik yükselişte kırk altı on dokuz. Palladium yüzde bir nokta yirmi birlik düşüşte iki bin üç yüz yirmi altı dolarda. Portakal suyu yüz yirmi yedi nokta altmış beş. Doğalgaz toparlanmaya çalışıyor sıfır yetmişlik birimle iki yetmiş üçte. Platin bugün yüzde bir nokta on iki birimle dokuz yüz otuz altıda. Benzin yüz yirmi üç nokta kırk beş. Soya fasulyesinde bugün bir realizasyon var sıfır nokta altmış üçlük düşüşte bin yüz seksen dörtte. Mısır dört yüz on sekiz nokta yetmiş beş yüzde bir nokta seksen ikilik düşüşte. Buğday altı yüz doların altına indi beş yüz doksan altıda. Kahvede yüz on dört nokta kırk beş, kakaoda da yirmi yedi nokta otuz dört karşımıza çıkan değerler. E T F'ler tarafından ne vaziyetteyiz? Hemen bir bakalım, yakından takip edelim. Dün oyuncu E T F'ler tarafından piyasayı tutamadılar. Aşağı bin sekiz yüz dolar kırılınca negatif tarafa geçtiklerini görüyoruz. Hala e, total bazda seksen milyon ons sınırında olduğumuzu belirtelim. seksen milyon dört yüz doksan sekiz onstayız. Dün net çıkışta bir milyon dört yüz otuz bin onsluk bir eksilme olduğunu belirtelim. E, E T F'ler tarafından S P D R'da ana tutucuda doksan üç bin sekiz yüz yirmi dokuz onsluk bir artış var ama e, ana eğilimde aşağı doğru seyrin devam ettiğini söylememiz mümkün. E, dönelim grafiklerimize bir bakalım. Grafiklerde durum ne vaziyette? Gram altına geldiğimiz zaman e, dört yüz ellilerden başlayan hareket yukarı doğru dört yüz yetmişin üzeri zorlanmıştı. E, ağırlıklı ortalamalar işte dört yüz yetmiş dokuza doğru gitmeye çalışırken e, bugünkü işte satışlarla beraber, dolar T L'deki hareketle beraber tekrardan dört yüz altmış sınırına da yaklaştık. dört yüz altmış ikilerdeyiz. Bu bölge bizim için önemli. Bundan sonraki süreç T L'nin nasıl bir aksiyon alacağına da bağlı. T L yedi elli yedi seksen bandında mı olacak ya da yedi seksen sekiz on bandında mı olacak ya da daha aşağıda mı tezahür edecek? Bunların hepsi önümüzdeki dönemde altın fiyatı üzerinde etkili olacak faktörlerden biri. Aşağıda e, ana destek bölgesini dört yüz elli üç ve dört yüz kırk üç gibi iki basamak gibi değerlendirmek lazım. dört yüz altmış T L'nin altında biraz daha e, alıcıların canlı olabilme potansiyeli mevcut. Yukarıda dört yüz yetmiş beş T L sınırı önemli bir e, direnç konumunda kısa vade için gözüküyor. Aşılması gereken buradaki yapıya baktığımız zaman dört yüz seksen yedi ve üzerine çıkarsa o zaman hareket tekrardan bir çanağa doğru gitme potansiyeli var. dört yüz seksen yedi T L'ye kadar olan hareketlerin hepsi gram altın için tepki niteliğindedir diyorum.
E, dönelim altın haftalık grafiğine bakalım. Altın alt haftalık grafiğine baktığımızda burada e, bin sekiz yüz yirmi üç hedef seviyemizde altmış bir nokta sekiz. Oraya geldik, dayandığımızı söylememiz mümkün. E, burada dikkati çeken artık bundan sonraki aksiyonu ne tarafa doğru devam edeceği. Burada bir Fibofan çalışması yaptım. Bugün ek, ilave ettim grafiğe. Şu bölge ağırlıklı ortalama haftalık bazdaki e, yirmi haftalık ağırlıklı ortalamanın altında kapattığımız zaman bin yedi yüz, e, bin sekiz yüz seksenlerdeydi hatırlarsınız Cuma günü. Tehlike sinyalleri olduğunu, altında kapanış ilk defa yaptığımızı belirtiyorduk. Daha önceki hareketlerde de burada da mesela bir altında kapanış yapınca sert bir satışta aşağıdaki banta doğru e, sarkışın devam ettiği morla gözüken e, yaklaşık olarak elli haftalık ağırlıklı ortalama bir değiş yaptığını görüyoruz daha önceki hareketinde. Ondan önceki hareketinde bakıyoruz, e, şurada bir elli haftalığa değmiş. Periyotlar arasında baktığımızda ne zaman iki bin on dokuz ikinci çeyreği, e, iki bin yirminin birinci çeyreğinde bu seviyeler test edilmiş. Tekrardan bin sekiz yüz yirmi üç seviyesi eğer aşağı doğru baskılanmaya devam ederse aşağı haberleri ve daha ekstrem haberlerin gelmesi durumunda o zaman bizim için morla gözüken bin yedi yüz altmış beşten geçen bölge e, potaya girmeye başlar. Bu bölgeye dikkat etmek lazım. bin sekiz yüzler, e, bin sekiz yüz yirmiler özellikle tutulması gereken e, seviye gibi gözüküyor kısa vadede altında. Ama e, bir türlü normalde bir tepki yükselişi, daha doğrusu e, dip görüldüğü zaman oraya değdikten sonra çok hızlı şekilde o seviyeden uzaklaşması gerekir. Dünden beri o seviye oldukça test ediliyor. bin sekiz yüz yirmi bin sekiz yüz otuz bandı içindeyiz. Şu anda son işlemler bin sekiz yüz yirmi beşten geçiyor. O nedenle e, bu aşıya dikkat etmek lazım. E, böyle sert hareketlerle hep bahsetmeye hatırlarsanız şuralar bölgelerde bin dokuz yüz bin dokuz yüz on bölgesini anlatmaya çalıştım. Herkes burada pozisyonlandı. Herkes pozisyonlandığı zaman e, fiyatlar tersine akıma sebebiyet verebilir. İşte aşağıda hep bin sekiz yüz yirmi üç var. Bir türlü orayı alamadık, alırsak e, içim rahatlayacak diyordum. Evet, orayı şu anda aldık. Biraz daha rahatız. E, daha önceki periyoda göre baktığımız zaman. Şimdi bundan sonra hareketin işte bir çanak oluşturma, yani buradaki toparlanma hareketin süreci başlayacak mı, başlamayacak mı bakacağız. Burada da işte şuna benzer bir hareket olup ondan sonra hareket kuvvetlenir mi? Onu takip etmek lazım. Bu hafta da eğer altında bir kapanış yaparsak e, buradaki süreç bize aşağıdaki morla gözüken Fibo destek seviyesi de olan bölgeye doğru bize sarkışı sebebiyet verebilir. Orası da bin yedi yüz altmış beş. En kritik noktamız bin yedi yüz altmış beş. O bölgede e, bence ciddi şekilde pozisyon açma kovalanması beklemek gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer bu seviyede tutunamazsak e, alttaki güvenli bölge burası. Şu an birinci step'teyiz. İkinci step aşağısı e, bu bölge. Ama bu bölge kolay kolay ben aşağıya doğru kırılmasını beklemiyorum. Artık orası nihai hedeftir e, de dememe potansiyelimiz olabilir. Hep buradaki hikayelerde e, senaryoları anlatırken olası Gidilebilecek yerlerden diye bahsettiğim yerdi. E, şimdi tekrardan potaya girmeye başladı. Önümüzdeki dönemde dikkat edeceğiz. Heh, yukarıdaki dirençlere bahsedersek bizi üç kez taşıyan, daha önce bir, iki, üç hatta dört, beş kez taşıyan bin sekiz yüz elli sınırı artık bizim için önemli bir direnç konumuna geçti. Üzerine atmadan e, burası rahatlamaz, onu da belirtmek lazım. Tabii ki esas almamız gereken seviye kırmızıda gözüken ağırlıklı ortalama olduğunu da hatırlatalım. Dönelim günlük grafik bize ne söylüyor? Ona bir bakalım. Altında günlük grafik. E, hep anlatmaya çalıştığımız işte bin sekiz yüz yetmiş bir bu ağırlıklı ortalamanın altındayız. İşte üç ağırlıklı ortalamanın altındayız. Fibo desteğinin altındayız. Burada kapanışlar başladı, artık buradan uzaklaşamıyoruz. bin sekiz yüz elli bizi daha önce taşıdı ama bir daha gelirsek tutmaz bizi dediğimiz hikaye ve hep işaretlediğimiz böyle bin sekiz yüz yirmi üçü işaretliyorduk. Bu yeşille çember için almıştık. Sonunda oraya bölgeye geldik, dayandık. Şimdi şuradaki tepeleri birleştirdiğimizde geldiğimiz bir nokta var. Bir de şuradaki dipleri birleştirdiğimizde burada bir kanal var aslında. Bu kanalın alt bandı hemen hemen bu seviyelerden geçiyor. O seviyelerin olduğu yerde yaklaşık olarak e, neresiymiş? bin sekiz yüz on üçler. Oraya kadar sarkış sıkıntı değil. Aşağı doğru iğne bırakabiliriz ama kapanış olarak bin sekiz yüz yirmi üçün altında ben kapanış görmek istemiyorum. Hareketin doğası gereği. Eğer altında kapanış almaya başlarsak e, tehlikeli senaryolar devreye girebilir. Demin anlatmaya çalıştığım aşağıdaki bin yedi yüz altmış beşlere kadar. E, günlük, o haftalık senaryo için o. Günlük senaryoda baktığımızda arada tabii daha önceki e, destek bölgemiz var bir tane. Orası neresi? E, maviyle gözüken iki yüz günlük ağırlıklı ortalamamız olan bin yedi yüz doksan dokuz. bin yedi yüz doksan dokuz önemli bölge. E, oralara kadar sarkış, yani bu bin yedi yüz yirmi üç bin yedi yüz doksan dokuz yani bin sekiz yüz arasındaki bölgeye sarkışlar olabilir. Mühim olan o, bu bin sekiz yüz yirmi üçün altında kapanış vermememiz. E, versek de bunun maksimum iki günü geçmememizi. Şu bölgeleri hatırlarsanız hani üç gün kurallarımız vardı ya, benzer şekilde aşağı doğru sarkış oldu ama tekrardan bant içine dönüş e, gelişmeleri adına söylüyorum. E, buraya kadar olacak hareketler bu bölgelerden alımlar denenmesi mümkün olabilir. E, demin bahsetmiş olduğumuz e, ağırlıklı ortalama haftalıktaki bin yedi yüz altmış beşten geçiyor. Keza burada da e, günlükte de bin yedi yüz altmış beş bizim için önemli seviyelerden biri olarak karşımıza çıktığını belirtelim. E, haber akışlarına bakacağız. Nasıl bir gelişme gösteriyor? E, iyimserlik, kötümserlik, karamsarlık, vaka sayıları. Burayı gördüğünüz üzere sürekli bir aşılar, aşıyla ilgili bir haber geliyor. Aşıyla ilgili haberler de buradaki hareketi baskılıyor. Ama biliyorsunuz buralarda tutunurken ne hikayesi vardı? Hep hatırlarsanız orada Amerika'da yardım paketi çıktı çıkıyor. Bugün oldu, yarın olacak. İşte uzlaştılar, uzlaşamadılar. E, uzlaşamadılar, süreç uzadı. E, yirmi Ocak'ta işte hükümet değişecek. E, Biden başkan olarak koltuğa oturacak. E, Yellen geliyor. Yellen geldikten sonra paketlerin gelme olasılığı hızlı bir şekilde daha kuvvetli olabilir.
E, belirsizlik dönemi biraz daha ortadan kalkmış olduğu takdirde o zaman buradaki konsolidasyon süreci uzadı. Şurada başlatılan hareket aşağı ile birlikte sonuçlanmıştı. O zaman belki tekrardan bir e, yukarı doğru bin dokuz yüz iki bin hedeflerine doğru hareket başlayabilir. Bundan sonraki senaryolarda kovalayacağımız şey paketlerin büyüklükleri, bir de euro dolar paritesindeki yaşanacak değer kaybı ya da değer kazançlarının durumu. E, biliyorsunuz D X Y tarafından geldiğimiz zaman önemli kritik eşikteyiz. doksan bir nokta sekiz oldukça iyi savunuluyor. Hatta onun da grafiğine bir bakalım isterseniz. Şurada doksan bir nokta sekiz seviyesinin altına sarkmıyoruz. Eğer bu altına sarkarsak o zaman altına yaramaya başlayacaktır. Bu bölgeyi kovalamak lazım. doksan bir nokta sekizin altındaki hareketler seksen sekiz seksen dörtlere doğru sarkışa sebebiyet verebilir. E, dolarda yaşanan değer kayıpları ister istemez e, altın üzerine pozitif etki yaratacaktır. Onu da unutmamak lazım. E, ama bu bölgede bir konsolidasyon var. Bir bant içine girdik. Yukarıda doksan dört elliler, aşağıda doksan bir sekiz. Evet, işte bu bölge artık e, bence eli kulağında bir şekilde bir tarafa doğru evrilmek isteyecek e, diyebiliriz. Dönelim grafiğimize, saatlik grafik olarak bakalım. Saatlik grafikte baktığımızda son hareketi Fibo'suna bakalım. Ne diyor bize? Buradaki şu düşüş çıkışın projeksiyonuna baktığımızda bize bin sekiz yüz on dokuz seviyesini gösteriyordu ki bugün itibariyle bin sekiz yüz on sekiz, on dokuz seviyesi test edildi. Şu anda bin sekiz yüz otuz üçte üst sınır, oraya kadar da tepkisini verdi. Bu bant içindeyiz. Bu bant içindeki hareket bundan sonraki seyri ne tarafa de devam ettirecek? Eğer gördüğünüzde buradaki eğer bu bin sekiz yüz on dokuz aşağı boşalırsa aşağıdaki hedef oldukça aşağıda bin yedi yüz yetmiş beşlere kadar boşalıyor. E, dikkat etmek lazım. O nedenle e, bu seviyenin bin sekiz yüz yirmi yirmi üç bandının aşağıya bırakılmaması gerekiyor altın adına. Yukarıda bir an önce bin sekiz yüz otuz dörtlerin üzerine atılması gerekiyor. Oranın üzerine görüş, kapanış alamadığımız takdirde satış baskısı devam edebilir. Yukarıya doğru sırasıyla dirençlerimiz neresi? bin sekiz yüz kırk sekiz, aynı şekilde bin sekiz yüz kırk altı bin sekiz yüz kırk sekiz bölgesi hem ağırlıklı ortalamanın hem Fibo e, projeksiyonundan gelen bölge. Bir üstünde de e, bin sekiz yüz elli sekiz ve bin sekiz yüz altmış üçler karşımıza çıkan kademeler olarak görünüyor. Bu bölge oldukça önemli bölge. Aşağısına sarkmamalı. Bir kez daha belirtiyorum. bin sekiz yüz yirminin altında kapanış gelmemesi gerekiyor. Geliyorsa bin yedi yüz altmış beşler potaya girmeye başlar. Gümüş tarafına dönelim. Gümüşte evet ana tutucu gümüş E T F'inde yüklü bir satış gelmiş. Yaklaşık on milyon onsluk bir satış görüyoruz. on milyon üç yüz yirmi bir bin onsluk satışta beş yüz elli milyon sınırına indik. sekiz yüz yetmiş milyonlardan sekiz yüz elli dokuz milyonlara inen bir e, gümüş stoku görüyoruz. E, burada da gümüş fiyatının baskılandığını net şekilde söylememiz mümkün. Burada da e, net e, E T F'ler tarafında iShares Silver Trust'ta da e, Eylül yirmisinden bu yanaki en düşük seviyelere doğru stok açısından indiğimizi söylememiz mümkün. Fiyatlar bazında da hemen hemen o bölgedeyiz. Bu bölgenin altın devamı e, buradan gelecek arz tarafına çok dayanıyor. Burayı takibe devam. Bakalım grafikler üzerindeki etkisi nedir? Gram gümüş tarafında baktığımızda e, ağırlıklı ortalamalar etrafında hareketin devam ettiğini söylememiz mümkün. E, en yüksek ağırlıklı ortalama altı on altıdan geçen morla gözüken e, iki yüz barlık ağırlıklı ortalama. Orası direnç konumunda, ana direnç. bir altı beş doksan dokuz, e, pardon beş altı sıfır sekiz, bir altı beş doksan dokuz maviyle gözüken, o da yaklaşık olarak elli barlık ağırlıklı ortalama. Son fiyat beş doksan üçte. Aşağıda beş elli yedi beş altmış bölgesi bizim için ana destek konumunda olduğunu hatırlatalım. Bu iki performansını da hiç unutmayalım. Çok ciddi bir performans vardı. yüzde yüz yetmiş beşlik neredeyse. E bunun sindirmesinin hala devam ettiğini hatırlatalım. beş elli yedi altına sarkarsa eğer o zaman aradaki marj cidden boşalıyor. E orada da dört kırklara kadar potansiyel olduğunu belirtelim. Şu anda e, yine de sakin olmakta fayda var buradaki seyrin takibi adına. Dönelim gümüşte de altındakine benzer haftalıktaki geçtiğimiz cumaya benzer. Bakalım bu hafta gümüş de benzer bir hareket yaşanacak mı? E, maviyle gözüken yirmi haftalık ağırlıklı ortalama yirmi üç altmış beşte, fiyat yirmi üç kırk ikide. İlk defa altındayız. Altına sarkmalar daha önce burada sarktık, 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 sarktık. Test ettik sürekli. Yaklaşık olarak Eylül'ün başından beri e, e, neredeyse bir, iki, üç, dört, beş kez beş hafta denemişiz. Yani hemen hemen her hafta altını denemişiz ama hep üstünde kapatmışız. Bakalım bu hafta altında kapanış olacak mı? Altında kapanış olursa o zaman hareket altındakine benzer gibi sertleşebilir. Dikkat etmek lazım. Önemli eşiklerden biri. Altına sarktığı zaman ister istemez hareketlerin de boyutları sertleşebiliyor görüldüğü üzere. İlk denemede bir sarkmış, toparlamış, buralardan çok uzaklaşmış ama ikinci gelişinde gördüğünüz üzere satışın boyutları çok hızlı şekilde derinleşebiliyor. O nedenle bu bölgeye dikkat. Altın haftalık daha haftanın daha çok başındayız. Kapanış ne tarafta oluşacak? Yakından takip ediyoruz. E, altında kaldığı sürece bu seviyenin yirmi üç altmış beşin satış baskısı hissedilir. Aşağıda yirmi iki elli dokuz ilk önemli destek bölgesi. Haftalık bazdaki grafik için konuşuyorum. Onun altında yirmi bir on altı ve yirmi sıfır dörtler sırasıyla destekler gibi gözüküyor.
Dönelim günlük grafik ne söylüyor? Günlük grafiğe geldiğimiz zaman burada da e, hala biraz daha göreceli olarak baktığımızda öteki tarafa göre daha iyi bir grafikle karşı karşıyayız. Ama Fibo'daki bu fan çizelgesinin altına taştığımızı söylememiz mümkün. Bu olumsuzluktan bir tanesi. yirmi üç doksan sekizden geçen Fibo projeksiyon seviyesinin altına sarkmamız olumsuz. Aşağıda kısa vadede yirmi üç yetmiş sekiz, onun altında da yirmi bir seksen iki, aynı zamanda yirmi bir yetmiş beşten geçen ağırlıklı ortalamayla eşit gibi ağırlıklı ortalamada yaklaşık olarak iki yüz günlük ağırlıklı ortalama oraya kadar e, bu bölgenin altında kalınması durumunda potansiyel olduğunu hatırlatalım. yirmi bir seksen yirmi bir yetmiş beş bölgesi en önemli kısa vadedeki destek konumunda olduğunu belirtelim. E, altındaki hareketlerin devamı ne şekilde tezahür edecek? Ona göre buradaki hareketin de boyutu şekillenebilir. Buradaki bant hareketinde şu iki ağırlıklı ortalama yirmi ve elli günlüğün altında olmamız olumsuz olduğunu bir kez daha hatırlatalım. Aynı zamanda Fibo yirmi üç altmış seviyesi olan yirmi üç doksan sekizin altında olmamız da olumsuz diğer bir faktör olduğunu belirtelim. Burada kurtuluş için, yani hareketin tekrardan normalleşebilmesi için bizim yirmi dört otuz beşlerin üzerine bir an önce fiyat çıkışı yapmamız lazım ki yüzeye çıktık, nefes alabilelim. Yoksa bunun altında kaldığı sürece bizim kafamızı baskılayacaktır aşağıya doğru e, ister istemez. Dönelim bir sonraki grafiğimize. E, saatlik grafik ne söylüyor bize? Saatlikte hala e, düşen trend e, kanal çizgisinin üst bölgesinde seyrimizi devam ettiriyoruz. Bu kanalın içine daha henüz girmedik. E, bizi destekliyor. üç ağırlıklı ortalamadan bir tanesinin altına almışız e, şu anda. E, olumlu gibi seyredebiliriz. E, dikkat etmek lazım. Şu anda yirmi üç elli sekizin üzerine atabilirsek biraz daha kuvvetlenme potansiyeli var. Aşılması gereken seviye yirmi üç yetmiş sekiz. Buradaki e, saatlik grafikte yirmi üç yetmiş sekiz üzerinde kapanışlara ihtiyaç olduğunu bir kez daha vurgulamak isterim. Aşağıdaki destek bölgemiz şu an için baktığımızda e, dikkatimizi çeken yirmi iki doksan dokuz yirmi üç sınırı destek konumunda düşen trend, e, kanalın üst bandının e, bizi taşıma bölgesi diye söyleyelim, yirmi üç dolar. Onun altına sarkarsa Fibo otuz sekiz yirmi seviyesi olan yirmi iki yetmiş bir potaya girer. E oraya şu bölge bizi biraz bizim dengelenme noktamız gibi düşünmek lazım. altı yirmi bir seksen beş aynı şekilde orası neredeydi? E, günlükte de e, gördüğümüz karşımıza çıkan seviyeydi. Bu bölgeler biraz daha e, güvenli bölge gibi bir üst bölgeye göre baktığımız zaman. E, bir daha dönüp e, bizim meşhur bizim paritemiz var. O paritemize bakalım. Altın gümüş paritesinde seyir nasıl devam ediyor? E, burada da yetmiş sekize geldik, dayandık. yetmiş beşlerinden uzaklaştığımızı görüyoruz. Üst banda doğru gidiyoruz. Son iki haftanın e, en üst seviyelerine yakın bir seviye bugün gün içinde test edildiğini söylememiz mümkün. E, bakalım bu son iki haftanın en üst, yüksek seviyesi olan seksen ikilerin üzeri, e, pardon, yetmiş sekizlerin üzeri Test edilebilecek mi? Yukarı atabilirse hareket kuvvetlenmek ister. O zaman da seksen hedefte olması beklenebilir. Ve burada ben biraz daha e, altın tarafının kuvvetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü son bu konsolidasyonun bir kez daha üstte denemesi beklentisi içindeyim. Bakalım önümüzdeki günler bize ne söyleyecek? Yakından takip ediyor olacağız. Doğalgaz tarafına geldiğimizde e, hareketin toparlamasının devam ettiğini, ağırlıklı ortalamalardan alınan e, sekişin devam ettiğini söylememiz mümkün. Yukarıda iki yetmiş beş elli altı önemli direnç. Şu anda iki yetmiş iki seksende olduğumuzu belirtelim. iki yetmiş beş elli altının dışında da şu düşen kanal çizgisi var. O bölge kritik eşik üzerine atabilirse biraz daha rahatlaması beklenebilir hareketin. Petrol tarafına dönelim. Petrol kuvvetli. E, petroldeki açıklamalar biliyorsunuz. E, aynı şekilde OPEC toplantısı var. E, Goldman Sachs'tan OPEC Plus'ın Ocak ayındaki yapacağı toplantıyla ilgili açıklama geldi. OPEC'in iki milyon varillik kesintisinin erteleneceği, üç ay daha ertelenmesi beklediklerini söylediler. iki bin yirmi birin ilk çeyreğinde bir milyon varil gün açığa ulaşılması beklentisi içinde olduklarını vurguladılar. İlk çeyrek için kırk yedi dolarlık bir ortalama hedefleri var. iki bin yirmi birin dördüncü çeyreği içinde OPEC'in e, dört milyon varil gün artış noktasına doğru e, piyasadaki normalleşmeyle birlikte çıkmasını beklediklerini, belirttiklerini söyleyelim. Şu anda bizim için e, baktığımızda Brent'in haftalık grafiğine, burada dikkati çeken eşik bizim için hep vurguladığımız e, şu maviyle gözüken ağırlıklı ortalama kırk beş on dört, e, yirmi haftalık, pardon, elli haftalık ağırlıklı ortalama ilk defa üzerinde kapanış yapabilecek miyiz bu hafta? dört haftalık seri devam ediyor. Aşı haberleri destekleyen sektörlerin başında geliyor. Eğer bu kırk beş on dördün üzerinde kalıcılık devam eder, bu kırk beş on beşin de üzerindeki, yani bu iki bölge kırk beş on beş önemli. elli dolara kadar burada bir hareketin devam etmesi beklenebilir diyelim. Bugünlük de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, olabildiğince altın ve gümüşü yorumlamaya çalıştık. Diğer enstrümanlara çok vakit kalmadı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.